Altınordu Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Erdinç Ergün Angın, Sayın Aşkın Tören'e bütün hizmetleri için Altınordu Belediye Başkanımıza, Altınordu Ortaokulu olarak veya bütün Milli Eğitim Camiası olarak teşekkürlerimizi sunuyorum. Allah başkanımızdan razı olsun. Biz başkanımızdan razıyız. İnşallah bu hizmetlerin devamı gelir diye düşünüyoruz. Bizim okul olarak da Altınordu Belediyesi'nde başvurduk. Sağ olsun başkanımız okul bahçesinin işte çizimi, oyun alanlarımız ve voleybol sahamızı görselini güzelleştirerek zeminini boyattık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Okul olarak belediyemizden işte yeşil alanlarımızın temizliğini yaptı. Bahçe işlerini yapıyor. Bu hizmetlerinden dolayı da başkanımıza çok çok teşekkürler ediyoruz. Altınordu Ortaokulu Ordu merkezde büyük bir okul. Görsel bir okul. İnşallah daha güzel görünecek bundan sonra. Öğrencilerimiz, çocuklarımız, yavrularımız, hepimizin evlatları bunlar. Bu bahçeyi görünce daha mutlu olacaklar. Spora olan ilgisinden dolayı başkanımıza da yine teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerinden dolayı Sayın Aşkın Tören'e şükranlarımızı sunuyorum.
Zuberkaya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Çiğdem Çolak. Altınordu Belediye'miz ve Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e özellikle ara tatilde okulumuza verdiği hizmet tüm okulların yanında okulumuzun bahçe temizliğinden çim biçmesine kadar verdiği hizmetlerden ötürü teşekkür ederiz.
Ben Hamdullah Suphi Tanrıver Ortaokulu Müdürü Özer Yarar. Bahçe düzenlememizde emeği geçen belediyemizin Altınordu ilçesi genelinde yapmış olduğu Milli Eğitim çalışanlarına ve okullarına yapmış olduğu desteklerden ve katkılardan dolayı çok gayet memnunuz. Yine ilçemizde Altınordu Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar konusunda memnuniyetimizi dile getirmek isteriz. Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz öğrencilerimiz adına. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Emeklerine sağlık.
Levent Özengin, Hakiyeler İlkokulu Müdürüyüm. Bugün Altınordu Belediye'miz temizlik ekibi tarafından okul bahçemiz köpüklü suyla yıkanarak çocuklarımızın daha sağlıklı, daha hijyenik bir ortamda eğitim alması noktasında güzel bir çalışma yapıldı. Ben bu noktada Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören başta olmak üzere tüm belediye ekiplerimize okulum adına, çocuklarım adına çok teşekkür ediyorum. Malumunuz dünyada 2 yıldan beri süren pandemi sürecinde temizlik ve hijyenin ne kadar önemli olduğunu hep beraber tecrübe ettik. Bu konuda tabii ki bizler de eğitimci olarak belediyemizin tüm imkanlarını sonuna kadar görüyoruz. Ben tekrardan bu noktada eğitimin her alanında bizlere desteğini esirgemeyen Altınordu Belediye Başkanımıza okulum adına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Şehit Zeki İnan İlkokulu Müdür Yardımcısı Hakan Kurtuluş. İhtiyaç hissettiğimiz bütün zamanlarda yanımızda olan okulumuzun temizlik, bakım ve diğer işleriyle ilgilenen Altınordu Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah bu geleneksel hale dönüştü. Bundan sonraki yıllarda da artarak devam eder. Sayın Aşkın Tören'e teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.